Loading new magazine.
Direkt içeri mi dalsaydık ya?
İçeri girerim direkt ya. Gir gir içeri gir. Go go. Abi boss varsa kaçarım ben oradan söyleyeyim.
Kanka C'de ya bu mermilerle kaçmayız bence. Roket atara dikkat.
Ses var burada lan.
Bot gördüm bir tane.
yüzde elli.
Ne o yüzde elli?
Benim şey ya. Skill.
Ha okey. Gideyim mi kasaya ben direkt?
Sen kasaya git. Ben de buradaki kasadayım. Kimse yok zaten.
Ha, ses var, cam kırdılar.
Ya ben kasadayım zaten oğlum.
Ses var, cam kırdılar. Burası var.
Evet evet camdan at camdan atladılar büyük bir ihtimal.
Buradalar.
Tamam. Geliyoruz o tarafa doğru. Sakin ol brother.
Birini yıktım. Bana bakıyordu, biliyorlar bizi.
Güzel. Çok iyisin. Neredeydi? Diğerleri nerede? Yani.
Ee, bilmiyorum kanka, bilmiyorum.
Diğeri var.
Önümde önümde.
Aa, aa, aa.
Amına kodum. Yedi benden. Yedi benden. Bayağı yedi.
Burada olduğunu biliyor.
Amına koyayım şeyle vurduk. Göt ya. Bravo. Bittiler amına koyayım.
Arkadaşı... Ha bittiler, çok iyi. Kadir'i kaldırsana kanka.
Ya nasıl öldüm amına koyayım ya.
Silah nerede lan? Silahsız girmiş.
Ses var.
Ses var aynen.
Hemen bu tarafa doğru gel abi.
Kadir'i kaldır da ulti atsın.
Geliyorum kanka. Attım. Bana bir şey atar mısın?
Bir şey söyleyeceğim. Bunların bir arkadaşı kayıp ya.
Bir düşman var bu tarafta.
Bir sen sessiz sessiz.
Aşağıdalar büyük bir ihtimal. Aşağıdalar. Aşağıdalar buddy. Bir kişi. Arkanda arkanda. Be- Berkay. Arkanda. Solda buddy.
Aa burada ya, çakala bak ya. Kanka destek.
Kanka bekle.
Şimdi gördüm onu.
Tamam, bombaları uzağa attı. Bir tık safe'deyim.
Tamam.
Ne varsa kullandım al. Ben şu kapıdan geçeyim, kapıyı kapatayım üstüme. Yok yok giremedi,
Oğlum o bizim adam.
Oğlum o sen misin amına koyayım ya.
içeriye giremedi. Gel gel. Gel gel, kapat kapıyı abi. Kanka koru rushlar. Taarruzcu oynuyor.
Geliyor.
Denesin abi.
Dikkat dikkat dikkat.
Beni deniyor.
Kapının arkasında hemen ya. O pencereye gösterme oradan da sürekli. Ege'nin vurduğu gibi ölmeyin.
Alırsın onu. Çok az canı var. Yedi benden bayağı çünkü. Çok iyi.
Arkadaşı da burada.
Bende de var abi.
Arkadaşı.
Çok iyi.
Arkadaşı içeride.
Nerede?
Hemen kapının dibindeydi.
Amına koduğum seni.
Kaldırsana beni. Ay arka geldi.
Yedi burada. Burada burada burada. Öldüler amına kodumun oğulları.
Çok iyisiniz lan. Tamam. Daha gelen olabilir. Başka takım da gelebilir. Dikkat.
Vardı vardı arkada vardı.
Gelir gelir. Üçüncü takım da gelir.
Tamam ben cam basıyorum.
Girdiğimiz yerde vardı.
Kapıyı kapatsana kanka.
Cam basıyorum. Kapatacağım. Dur cam basıyorum kanka. Bir saniye. Kapattım.
Tamam. Lotus son beş on dakika yaparız.
Bir kişi. Bir kişi bu taraftalar. Aynen aynen hemen loot'a şey yapmayalım. Aa, benim şey zırhım çok kötü.
Ben yelek aldım sadece.
Amına koyayım zırhım çok kötü ya.
Kanka ben sana atarım.
Mavi var abi.
Zırh bende var. Gel bana.
Dur. Aa, mavi zırh aldım.
Benim kim?
Dur dur.
Okey.
Adamın mavi zırhını aldım.
Kanka mor zırh onarma var.
Şuradan aldım kanka sesi. Amına koyayım yirmi beş mermim kaldı. Ha yok mermi varmış. İyi.
Rushlayacağımız zaman ortaya sis atar öyle geçeriz abi sağa.
Tamam.
Bir tamir edelim de kendimizi.
Gösterme kanka. Bu tarafa geliyor zaten.
Şerefsizler de boş ya.
Geldi. Geliyor. Sağımızda şu an. Bir kişiydi ama ben bir kişi aldım yani.
Bir anda piklemem lazım benim ona ya.
Radarımda. Pikleyelim hadi.
Onarımdayım hala.
Girelim mi direkt? Girelim mi direkt?
Aa, hazır mısın?
Tamam. Hazırım hadi. bir, iki, üç.
Oğlum ben uzaktayım.
Amına koyayım.
Burada da yok.
Bunun nesi var? Bunun da bir boku yok. Amına kodumun oğlu. Sen loot mu yapıyorsun lan orada?
Yok be.
Abi şey buldum, gel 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 gel. Kimin şeyi yok?
Ne buldun?
Ki, e, zırh, kask hangisi yok?
Zırh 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 lazım.
Kız. Bana da kask lazım.
Al abi. Onu da attım abi. Yenileyin kendinizi.
Mavi kask yok değil mi? Ee, ma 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 maviye mor harcıyorum çünkü şu an.
Mavi kask. Yapacak bir şey yok.
Abi yapma, mor vardır adamlarda.
Hayır.
Mor var lan bende.
Aşağıda adam yenileniyor. Hala adamlar var hala.
Sana sıktı ha. Sana oynadı.
Hala adamlar var.
Berkay sana oynadı ha.
Nereden?
Sağı ben aldım. Sana oynadı derken yani sana sıkmadı mı o?
Evet.
Sana sıktı yani işte. Dikkat et. Ben sol tarafına bakıyorum.
Görsem amına koyacağım da onu.
İşte ben de görsem yapıştıracağım da göremedim daha. Yavaş yavaş yürüyeyim ya.
Tek var.
Şey açayım mı? Tam beni var var. Hadi açalım.
Aç
Tamam dur bekle.
Açıyorum.
arkandan koşalım. Lootların hepsine baktık mı ya?
Tamam dur dur. Yo, ben bakmadım vallahi hiçbirine.
Ya çok da gerek değil hadi. Gavat burada da var ya. Bur bur buranın altında Gavat.
Gidiyoruz mu?
Ama gitti galiba.
Gidiyoruz mu?
Tracking enemy.
Açarsan gideriz.
Bastım amına koyayım. Hadi gidelim.
Hostiles detected.
İki kişi. İki kişi arkamızdalar bu tarafta.
İki, iki çok ya. iki çok.
Takip et beni.
Gel gel o zaman gel.
Şu taraftalar abi.
Heading to this place.
Gittiler şimdi. İleri doğru gittiler büyük bir ihtimal. İleri doğru gittiler abi. Şuraya dikkat edin.
This way.
Adam mı gördüm lan şunun arkasında? Dikkat etsenize.
Solda ses var. Solda ses var ha.
Şurada adam gördüm sanki.
Gençler bu taraftalar.
Evet evet.
Sana doğru geliyor. Sana doğru geliyor. Apo. Apo arkadan geliyor. Diğer taraftan.
Heading to this place.
Apo arkadan geliyor diyorum kanka.
Bitirme bitirme bitirme.
Arkadan geliyor. Bitiremez bitiremez. Ben sana bakıyorum. Gir içeri.
Gizli odadayım.
Bitiremez.
Daha düşeceğim. Bekir bize gelebilecek mi? Kanka ben ikinci plandayım bu arada. Rushlarsa bırak.
Bırakmam amına koyayım. Bırakmayacağım.
Adamsın. Kaç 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 kendini yenile kaç. Oğlum sen çok iyisin lan. Bittiler mi? Bittiler değil mi?
Öbürü neredeydi?
İki, iki dememiş miydin?
Changing mags.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Kanka zıplıyorum karşıya, çık.
Hayır. Bir kişi daha var. Dış
Arkamdan çık pikle.
Move there.
Dışarıya dikkat. Dışarı bekle bekle. yüzde doksan beş bekle. yüzde doksan beş. Bekle bekle bekle.
Tamam tamam tamam.
Bekle abi. Bekle, onu da bulalım amına koyayım.
Decoding enemy signals.
Bekle. Burada kimse yok. Yakınımızda kimse yok arkadaşlar. Hiç kimse yok.
Sen, sen lootla bana bırakırsın.
Biz zaten hiçbir şey yok kanka. Sadece zırhı var amına koyayım. Solda ses var.
Evet hocam.
Dışarıda ses var ama. Altta da olabilir kanka şeyde. Altta da olabilir.
Yok dışarıda koşuyor ya.
Altta da olma ihtimali var.
Standart yelek var mı? Onarım.
Var. Ama on dört, yüzde on dört kanka kaskı var.
Fark etmez.
Ka- kaskını al, kaskını. Bir saniye. Şu mermi ee, dokuz aynen benim mermiden. Ananı sikeyim. Sen adamsın ya. Sen adamsın ya.
Loading new mag.
Benim mermimi ayağıma getirdin amına koyayım. Şu mermiyi de alayım. Teşekkür ederiz abi. Ayağıma mermi getirdiğiniz için. Kanka ee, bir saniye. Ee, şimdi diğerinin yerini bilmiyorum. Diğerinin yeri belirsiz buddy.
Abi Q B Z'de sarı sarı mermi varmış. Amına koyayım.
Kimde?
Q B Z'de.
Kim attı lan? Aklım gitti oğlum, manyaksız, yapmayın böyle şeyler.
Ben attım ben ben.
<laughs> Böyle şeyler yap. Ölü- Ölürsem var ya kafayı yerim.
Bunda da sarı kask var.
Sarı kask da çöp olmuş ya, yirmi üç. O yüzden almadım.
Çöp aynen. Şuna bunda da bir şey bırakmamışsınız. Diğeri bir şey bırakmamışız daha doğrusu. Şunda ne var?
Oğlum bir şey lootlamadım ki.
Bu bot amına koyayım.
Niye bir nokta yüz kırk altı milyon diyor. Bir şey almadım ki abi.
Nasıl almadan almışsın demek ki buddy.
Bence bir tık yanlış yorumluyorum şu an ama.
Aşağıda. Gençler aşağıda ha.
Atlayayım mı?
Bot da olabilir. Yok yok atlama atlama.
That's a wrap.
Bekle, track var amına koyayım. Niye atlıyorsun? Tamam yok kimse yok. Bot o bot.
Abi biri, biri bir yanıma gelsin.
Peki lota, lota devam.
Şu sarı kaskı vereyim.
Geliyor. Alayım.
Al abi bunu al.
Oğlum dayanıklılığı çok düşük. Kafamdaki daha iyiydi.
Ama sarı kask kanka yani. O zaman tamam, değişebilirsiniz kafanıza şeye göre.
Sarı da olsa şey satamıyorsun ki bunu.
Niye?
Şey dayanıklılığı gittikçe satılmıyor zaten.
Abi korusun. Ha, tek derdim o.
E, yani.
Benim kaskım full ya. Kasklarım full.
Tarama var mı sizde?
Sıkıntı yok kasktan. Taramam yok kanka şu anda. yüzde otuz bir yani. İyi gibiyiz ya. Ne diyorsunuz?
Standart yelek bulamadınız değil mi başka?
Yok abi ben.
Standart yelek kiti mi?
Yes. Ya mor yelek için işte.
on dörtlük var kanka bir tane.
Onu aldım ben.
on dörtlük var bir tane.
O, o cesetten aldım.
Bende bende.
Ha yanında mı alayım kanka?
Burada burada.
Take a look at this.
on dört ama. on dört yani.
Gittiği yere kadar.
Yani gittiği yere kadar.
Çatışma çıkana kadar.
Yani.
Abi
Be
Bana bir can atar mısınız ya?
kask var.
Bekir ben de isteyecektim.
Sarı. Sarı kask var.
Onu yine mi buldun?
Şey, e, onarım kiti.
Dışarıda loot mu vardı?
Oi, have a gander.
Hayır sarı
Yo yo ben
Kask onarım onarım.
sarı item yok ya. Yok yok al onu al al. Al kullanırsın.
abi benim bunun yeleğine ihtiyacım var ya.
Kanka onun yeleği maalesef.
İyi tamam gidelim o zaman. Hadi.
Hadi gidelim ya. Aynen. Daha burada bir şey yok amına koyayım. Lootlamadık ama bulut yeter gibi. bir milyon üç yüz ben. Siz kaçsınız?
Bir yüz bende.
Bek Berkay?
Efendim?
Kaçsın kanka?
Valla.
Ne kadarsın?
Efendim ha ha ne dedin kanka ha?
<clears throat>
bin iki yüz.
<laughs>
Tamam abi gidelim. Herkes aynı. Reşit yani.
Yani aynen. Let's go. Ben ne lootladığımı bilmiyorum.
Nereden çıkıyoruz?
Ayrı konu ama.
Ee, şeyden mi çıkalım?
Bara, bar- baraj yapalım.
Barajdan mı çıkalım yoksa?
Bu kim lan bu saat?
Yani baraj yapılır gibi ya.
Baraj, baraj açıp açıp çıkalım barajı ya.
Ben bir tarama yapıyorum abi önce. Bir saniye. Bir bakalım etrafa.
Healing in progress.
Kimse yok diyor.
Benim arkamda bayağı bir koşma sesi var bu arada. Ha botmuş.
Evet benim de var ve o tarafa doğru gittim ama yok.
Oğlum burada standart yelek onarım kiti var.
Nerede geliyorum? Düzgün lootlayamadık ki yanınıza koştum.
Sen diğer adamları nerede mi kestin abi? Burada ikisini düşürdüğün hadi herifleri.
Kimleri? Ben mi? Şey mi?
Ha.
Kanka orada işte.
Bayağı abi.
Hepsine. Ha, hepsine baktık ya kanka. Açtım ha.
Kit nerede?
Sıkma. Okey.
Kit dediniz.
Burada abi. Bak.
Someone fancy this?
Ya amına kodum beni nasıl gördün de oradan ateş ediyorsun? Anasını siktiğim seni. Burada da var amına koyayım kırklık.
Ne? Yelek mi yine?
Alsanız abi.
Kırklığı al.
Lan orada adam ölmüş.
Abi o adamı lootlamadık. Onu ben vurmuştum lan. Lootlamadım galiba. Ha yok baktım ya.
Bu.
Bir şey de yokmuş ki amına koyayım.
Aynen ben baktım bir şey yoktu.
<laughs> Yok kanka çö çöpler amına koyayım hep. Hadi gidelim.
Haydi çıkalım.
Ee, kaç kaç dakikamız var?
Abi
İki dakikamız var.
O videoyu çekmişse komple var ya çok iyi.
yelek onarım, yelek onarım.
Yerim yok ona ya.
Hadi gidelim gençler.
Açtım mı?
Açtım açtım hadi gidelim.
Tamam.
E, okey kalsın o ya. kırk çok bir şey değil.
Önümüze bir sis atar mısınız acaba? Ya siktir git bot. Nereye gidiyorum amına koyayım ben?
<laughs> Ben de görmüyorum.
Amına koyayım.
Kafayı yiyeceğim.
Buralar da lootlanmış ha.
Herhalde canım biz o beyler kaç kişi öldürdük lan bu arada. İyi yatırdık ha.
Kimse yok ha. İçeride de kimse yok. Tabii içeriye kadar veriyor mu bilmiyorum ama.
altmış metre kanka veriyordur.
Ya yok yok. Yok yok.
Şuraya dikkat edin abi.
Yani sıkıyorsa <laughs> baksın.
Güzel ha güzel. Abi. İki eldir bir iki yüz bir üç yüzde çıkıyoruz ha güzel.
Ee, şey şu videoyu inşallah kaydetmiştir.
Aynen iyi. Biz yalnız bayağı adam vurduk. Biz yalnız bayağı adam vurduk yani. Bir iki takım aldık amına koyayım.
Tabii tabii.
Yarısını biz vurmuşuz zaten.
Aynen minimum iki takım aldık.
Bir de benim boş yerim de var abi ona rağmen bak bir iki.
Kanka, bende de aynı kanka. Daha ne, ne kadar dolu biliyor musun çantanın? Çantanın üç yeri dolu kanka.
Ne kadar?
üç yeri sadece.
Ama bir şey söyleyeyim ben Q C Q, Q C Q, M P beş, Uzi.
Ben de öyle lan.
Bunların hepsi minimum ellişer kaldık. <laughs> Full silah depoladım.
Sanki hiç ihtiyaç, çok ihtiyacım varmış gibi amına.
<laughs> Zula da çanta şey silah dolu.
<laughs> Ya ben o silahları almadım. Vardı üç yüz, iki yüz, üç yüz K'lık. Ben hep aparatlarını aldım.
Ben de kimisinin aparatını söktüm, kimisinin kendisini de aldım. Oho oğlum.
Abi abi herifler bak.
Oğlum biz kaç kişi vurmuşuz amına koyayım?
Kanka de, ben üç kişiyi vurmuştum.
Bende daha
Birisi Delta Force'un zirvesi bir star. Birisi Black Hawk, birisi Platin.
ebenin amı.